Merhaba arkadaşlar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün yine FIFA iki bin yirmi iki ile online ile mobille karşınızdayım. Şu an gördüğünüz gibi dünkü hesaptan sonra bu hesaba gelince insan bir hoş oluyor. yüz yirmi üç genlik Uğur'un hesabı, atılan on altı bin sekiz yüz tane gözlemci puanı, onun ardından çıkan müthiş bir sürü adam. O videoyu da merak ediyorsanız bir önceki videoya hatta şuradan tıklayın, oraya gidebilirsiniz. O hesaptan sonra bu hesaba geçtiğin zaman ulan insan diyor ki ya kardeş sen ne yaptın ya? Ne ettin ya? Nasıl bir hesap bu ya? Filan insanın gerçekten diyesi geliyor. Evet, ben de diyorum bazen. Neyse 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 konumuza bakalım. Şimdi biz dün bir önceki bu kendi hesabımla yaptığım videoda transfer yapmıştık. Gittik abi, Baba Fingo'yu aldık. <laughs> Tabii biz Camavinga bu adama ve Baba Fingo'yu aldık. yüz iki gene çıktık. Yani yüz iki oldu gen. Ben yüz on yedi genle takıldım. E size sormuştum hangi adamı alalım, hangi adamı alalım, hangi adamı alalım, kimi alalım, ne yapalım diye. Ve Günter'i değiştirmek istedik. Ve Günter'in yerine bir transfer yaptım. Şimdi transfer burada gördüğünüz gibi geldi kucakta. Onun hiçbir kaçarı yok. Sol bekte alabileceğim, alabileceğim en bütçeme uygun, en iyi adamı aldığımı net, net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi hemen şuradan arama kısmına girelim. Hemen size kim aldığımı göstereyim abicim. Veya siz tahmin edin şu an. Şoti acaba kim almıştır lan diye tahmin edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada Zambrotta en iyi sol bek. Jordi Alba ve Hernandez, hatta bence Hernandez ondan daha iyi. Üçüncü sırada tamam belki Cancelo e, Guerreiro'dan daha iyi olabilir ama fiyat olarak en uygun Guerreiro'ydu. En yüksek gen Guerreiro'ydu. Onun yerine bu Dortmundlu çılgın adamı Portekizli'yi takımımıza transfer ettik. Şimdi kırk iki milyon aldık bu adamı. kırk iki milyon aldık. Şu an değeri kırk altı milyon ve adam hala yükseliyor. kırk yedi milyondan filan isteyen var ama ne alırsınız? Güzel bir transfer yaptığımı söyleyebilirim. Yani adamı alırken bile para kazandığımı size söyleyebilirim. Mantıklı bir transfer yaptım. Bu Simon'u bana yanlışlıkla verdiler ve Simon satılmıyor. Şunu böyle biraz daha bekleteyim. Çünkü çok fazla beş milyon seviyesine düştü. Bunun da çok fazla altına inmeyecek. Bekleyin, belki takasta makasta filan kullanırız. kırk iki bin altı yüze Guerreiro'yu takıma transfer ettik. Şimdi Guerreiro'nun takıma gelmesiyle birlikte şu doksan altıdan doksan üç gen daha yükselttim sol taraftaki oyuncuyu. E şimdi haliyle böyle olunca e, benim tahminime göre Bizim takım genimizin artık yani ayıp değilse yükselmesi lazım. Hala yüz on yedi gendeyim. İki tane kadrom var. Bir tanesini menajerlik için kullanıyorum. Bir tanesini de karşı atak ve tek tek hesaplaşmalar için kullanıyorum. Şöyle hemen alalım. Ben inanıyorum ki olacak abi bu sefer ya. Bu sefer olacak ama önce şu beceriyi geliştirecek puanım da yok. Ee, ne yapacağız? Günter'i satmamız lazım. Oradan da sekiz dokuz milyon paramız da bitti abi. Şu an e, para da yok elimizde. Hadi bunu sattık. dokuz milyona sattık. Bakalım kim ne veriyor, ne kadar veriyor, ne yapıyor, ne ediyor. Guerrero bu arada bin kaldı. Yani çok fazla da oynayamayacak. Yani çok fazla değişiklik yapamayacağım gibi gözüküyor. Bakalım bu adamı kaça satacağız? Bırak bir tane sekiz bin dokuz yüz elliye satan var bir kişi. dokuz dokuz yüzden bir şansımı deneyeyim. Acelem yok benim. on milyona yakın bir fiyat belirledim. Bakalım satılacak mı? Şimdi takım daha fazla yüz on yedi gen olmadı ya. Oğlum ne saçma bir şey lan bu. Harbi ne kadar saçma bir şey yani. Oğlum takım nasıl hala yüz on yedi gen? Bir sürü adam değiştirdim. Manyak mısın lan sen? Şu Todibo'yu da mı değiştirmemi istiyor? Ben anlamadım ya. Ya şaka gibi bir olay bu. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Yani şu an düşünsene. O adamı aldık. Onun yerine bunu koyduk. Allah Allah ya. Oğlum manyak mısın sen kardeş? Psikopat. Manyak. Manyak herif. Oyunu bile takıldı abi. Bu kadar hakarete dayanamadı. Oyun takıldı. Ulan oyun saçmaladı. Bırak beni oyundan da attı. Terbiyesiz oyun. E yüz on yedi geldi. O kadar adam transfer et. Dünyaları getir. Bir sürü şey yap. Şu takımın güzelliğine bakar mısın abi ya? Şu takımın güzelliğine bak. Elimde para da kalmadı. Bir bok da kalmadı şimdi. Ne adam geliştirebiliyorum ne bir şey yapabiliyorum. iki yüz, iki yüz yetmiş liram kaldı ya. Beceri. Aa, bittim. Mahvoldum. Mahvoldum. E neden gelişmedi bu takım? Belki onu şey yaparsam gelişir. Eee, ee, ee, Todibo hala on yedi bin lira para ediyormuş be. Yuh. Satacak adam da yok abi. Şu an takımda gerçekten satacak adamım yok ya. Satacak kimsecikler yok ya. Kimsecikler yok ya. Hiç kimse yok ya. Şöyle e, biz de gaza geldik bu arada. Ha, gerçi e, buralara doğru gidiyoruz. Çok az kaldı. Ne kadar kalmış? üç bin, yirmi beş bin toplarız abi. Yıldız bileti, yıldız biletinden o puanları ben toplarım abi. Relax. Relax. Ama burada çok büyük bir hata yaptım. İlk baştaki e, yetenek avı, yetenek, yaz yetenek avı artık ne bok derseniz ona. Onun puanlarını boşa harcadığım için Carles Puyol'u bedavadan alacakken şu an ne birinci aşamadan adam alabiliyorum ne ikinci aşamadan adam alabiliyorum. Gördüğünüz gibi iki bin puanım birikti ve bu puanlarla da bir bok yapamıyorum. Alsam alsam Schwarzenegger'i alırım. Schwarzenegger'le de Alsak ne yapacağız onu? Satacağız. Ama ben de şöyle bir hızlı hızlı geçeyim bakayım şu transferleri. Geçen attığımdan beri bakalım burada ne olacak ya. Oğlum çok da yok aslında. Bakarsan on on beş tane adam var. Fiş önemli aşama görevi tamamlandı. iki bin görev oradan geldi. Oğlum ben çok şanssızım ya. Ya benim hesabımda var gerçekten bir şanssızlık. Ya da gerçekten şoti ben çok şanssızım ya. Dandik bir şey çıkacak ya. Evet. Adam seksenlik adam çıktı. İşlemedi bile ha. Yazmadı bile oraya. üçlü üç kaldı diyeceğim. Şaka yaptım. Oba! Abi Romanya se <laughs> Allah Allah üç dört. Aynı adamı verip verip duruyor. En dandiğini veriyor bu arada. Bir daha basalım. Oba! Bu sefer değişti. Allah Allah. Oyunda bana diyor oğlum bari bu kadar bedevi adam olma, torpil yapayım falan diyor herhalde sana. Değil mi? yüzde yirmi beş şansım var. Hadi bir hoba daha buradan yapar mıyız? Yok abi yapamadık. Hoba moba olmadı. Ya verdiği adamları satamıyoruz ki be abi içim ya. Oba! Allah Allah. Strujuk. Yok abi verdiğimiz adamları satamıyoruz ama en azından kısım ikiye geçeceğiz. Hadi. Oba! Geçelim. Kısım ikiye geçelim. Kendi hesabımda da kısım iki. Evet kısım ikiye geçtim. Çok güzel. Artık aşama ikiden oyuncu gelecek. Buradan da baba bir oyuncu. Hatta bir güzellik yapıp aşama birden oyuncu verirse çok güzel olur. Son iki tane atacağım. Sonra neredeyim, ne haldeyim bilmiyorum. Hala hile devam ediyor. Hile manyak şekilde devam ediyor ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Adamlar hileyle içimden geçtiler. Ulan dedim belki transfer atar, para filan kazanırız ama hiçbir şey para. Aha yedi yüz elli ama yetmez ki bir iki yüz elli istiyor. yedi yüz elliyi koyalım cebe abi. İkinci aşamada yediyi tamamla bunu al diyor. Schweinsteiger gelmek üzere. Puyol'um canavar gibi Puyol'umu bir türlü alamadım. Milli maçlar. Uçuş yolu. Uçuş yoluna baktık. Anaya da baktık. Neyse bu da mı takıldı? Oğlum oyunda bir terslik var ha. Vallahi bir terslik var ya. Vallahi bir terslik var ya. Yıldız biletinde kaçıncıyım? Yıldız biletinde yetmiş üçüncü seviyedeyim. Bir tane adam alacağız buradan sol açık. Ee, bir de birkaç tane daha transferlik adam alacağız. Fakat şöyle bir şey var. Ulan ben yıldız biletini korkuyorum sanki bitiremeyeceğim gibi ya. Sizce yıldız bileti biter mi bitmez mi ya? Bana bununla ilgili ya, ya da siz hala kaçtasınız? Çok çıl. Oo, takasa baba gelmiş. Takasa baba gelmiş. İyi adam mı? İyi adam. Şöyle bunu takaslar mı?
Şoti bunu takaslar mı? doksan beşlik adamı sattık iki liraya. Param yok ki abi, takaslayamam ki ya. Param olsa takaslarım abi. Aslında tam böyle çatır çatır takaslanacak adam bu ha. Var ya, mükemmel adam ha. Çatır çatır takaslanacak adam. Kim var bizde onun yerinde? Onun yerine Rafael, Rafael o da doksan sekiz, bu da doksan sekiz. En azından Rafael para ediyordu. Gerçi yok, param yok şu an, takaslayamam. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.